Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi de Halfeti'ye geldik. Evet arkadaşlar, şimdi gemi turumuz başlıyor.
Anne banyonun içine baksanıza. O deliğin üstüne falan. Makinaya. Yo vallahi ne?
Evet arkadaşlar, şimdi tekne turumuz başladı. Gidiyoruz.
Yaşıma başı da yazmalım olsun, burnu da kızmalım olsun.
Şu an gemi ilerliyor. Evet arkadaşlar, şimdi iskeleden uzaklaştık. Görüyoruz.
Başı da yazmalım olsun, burnu da kızmalım olsun. Gözlerim güzeldir yaşına yaşıma, başı da yazmalım olsun, burnu da kızmalım olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi ilerliyoruz abi.
Vallahi yer var, gel. Ya gel. Ya gelsene.
Evet arkadaşlar, şu an etrafı görüyoruz. Cennet gibi bir yer. Evet Kralın
Hayır. Bunlar Allah dostu. Düşmanlar bunları öldürecekler, tamam mı? Peygamber Efendimiz'e karşı şey itaat ettiler diye Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bunları öldürmeye çalışmışlar, tamam mı? Bir tane köpek var. Köpek artık normal bildiğin köpek, tamam mı? He? Niye? Bir mağarada 300 yıl boyunca kalmışlar. Niye? Ve uyuma. Hiç kalkma yok. Niye? Bak şimdi bunlar Hristiyanlar, tamam mı normalde? Bunlar Müslümanlar da varmış aralarında. Müslümanlar Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat ettikleri için kötüler bunları öldürmeye çalışmışlar, tamam mı? Bunlar da bir mağaraya sığınmışlar.
Açılan üç ayrı kapıdan gelip iç kaleye girilmektedir. Fırat Nehri'ne bakan doğu kapısına ancak Fırat geçildikten sonra ulaşabilmektedir. Böylece kalenin kendine özgü savunma sistemi oluşmuştur. Hem de kente Kale-i Zerrin yani Altın Kale, Urumgala ve giderek Rum Kale demeye bu dönemde başlamışlardır. Hazreti İsa'nın havarilerinden Johannes'in Roma döneminde Rum Kale'de kayadan oyma bir odada İncil'in nüshalarını çoğalttığı rivayet edilir. 1113'te 3. Gorgias Rum Kale'ye başpiskoposluk makamını taşıyarak stratejik kimliğinin yanı sıra önemli bir dini merkez olmasına da yol açmıştır. 120 çarpı 200 metre ebatlığındaki dikine kesilerek ulaşılması zorlaştırılan doğal kaya platform üzerine oturtulmuştur. Sur duvarı düzgün kesilmiş kalker kesme taş bloklarıyla inşa edilmiştir. Kalenin kuzey ve doğu surlarında 7 burç yer almaktadır. Güney yönde yer alan kayalık uzantısı 12. yüzyılda oyularak hendek